Her daim Arıcan Besi Çiftliği mi?
Evet, aynen öyle. Herkese tavsiye ederim yavrum. İnan ki çok temiz.
Amca kurbanını buradan mı aldın?
Evet, buradan aldım.
Memnun musun? Kaç senedir buradan e, kurban kesiyorsun?
Bu sene ilk defa buradan alıyorum. Başka yerlerden almıştım.
Evet.
Bu yıl iyi, güzel maşallah.
Nasıl buldun buranın sistemini, şeyini?
Güzel, kurumsallaşmış, güzel, memnun kaldım.
Memnun kaldın mı?
Evet, her şey güzel. Sistem güzel. Oturmuş. Allah razı olsun. Başka bir diyeceğim.
Teşekkür ederim. Sizi tanıyabilir miyiz?
Mehmet Pek Küçükşen ben. Devlet memuruyum. Havalimanında çalışıyorum. Bu şekilde.
Ee, kurbanınızı ilk defa burada mı kestiriyorsunuz? Daha önceleri de buraya şey yap.
Yok, hayır. Yaklaşık beş senedir burada e, kestiriyoruz. beş sene oldu. Bu beşinci sene.
Nasıl, sistemden memnun musunuz?
Sistem her sene üzerine koyarak daha iyiye gidiyor. Yani.
Tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Kenan Coşkun abi. Ben boyacıyım.
Kaç senedir kurban alıyoruz buradan abi?
Ben buradan bir sene aldım. Ben şu binayı ben boyadım. Selman Bey'le oradan tanıştık.
Evet.
Çok iyi düzenli, çok hoşuma gitti. O kadar organize yapmış ki ben başka yerlerde böyle görmedim. Ben çok illere gittim. Tatlıcığa falan gittim. Onlar öyle bir kalabalık, düzen yok. Bu adamın çok güzel abi. Hoşuma gitti.
Sistemli, gayet tıkır tıkır çalışıyor.
O sistem çok güzel. Şu, şu harekete baksana abi. Her şey öyle. Adam yemeği, çayı, organizesi, elemanlar hemen arabaya götürüyor, getiriyor. Böyle yer bulamazlar. Bütün Konyalı ekiple kardeşlerimiz buralara gelsinler. Selman Bey'i tanısınlar. Selman Bey çok efendi ve dürüst adam. O kadar efendi davranıyor ki. Adam hemen Kenan Bey gel diyor. Hemen abi Mustafa Bey gel diyor. Adam işlerini çok güzel yapıyor.
Amcacığım seni tanıyabilir miyiz?
Ben emekli, Ermenekli, yirmi senedir Konya'da kalıyorum.
Tamam. Kaç senedir buradan kurban alayım?
Buradan daha yeni, ilk.
Yeni aldın. Nasıl? Sistemi beğendin mi yani?
Çok şahane. Bundan iyisi can sağlığı.
Evet.
Ben bir ay kadar oldu.
Büyük baş mı aldın?
Büyük baş aldım.
Büyük baş aldın.
Fiyat önemli değil. Her şey pahalı.
Evet.
Buna da şükürler olsun. Bulduğumuza şükrediyoruz.
Memnunsun yani buranın sisteminden.
Memnunum. Oo, bundan iyisi can sağlığı.
İsmim Hatice Kardeş.
Kaç senedir buradan kurban alıyorsun?
beş altı senedir alıyoruz.
Nasıl, sisteminden memnun musunuz? Hijyenik mi? Bu konular hakkında biraz bir yorum.
Memnun olmasak gelmeyiz. Çok memnunuz.
Evet.
Şekilde tabii, tabii memnunuz.
Hızlı bir şekilde gidiyor. Memnunsunuz. Teşekkür ederiz.
Çok memnunuz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Her şey çok güzel.
Teşekkür
Her şey, çayımız var, suyumuz var. Kavurmalar var, her şey var.
ederim. Çok sağ olun.
Çok memnunuz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Osman Küçükmumcular. Öğretmenim.
Kaç senedir buradan kurban alıyoruz?
Bu ikinci sene. Daha önce başka yerlerde kestiriyorum. Geçen sene bir arkadaşım e, aracılığıyla tanıştık, geldik buradan beğendik. Geçen sene memnun olduğumuz için bu sene de buradan kurban kesimi yaptık.
Hijyenik mi peki? Steril mi ortam?
Evet, tabii. Hem hijyen, yani temiz diyelim, yani Türkçesi temiz, düzenli, tertipli.
Hizmetten memnun musun?
Bir de bize e, verdiği saatte, hatta belki yarım saat, bir saat önce e, kesiliyor.
Dakik diyorsunuz yani.
Zamanında veriliyor, evet, evet.
Zamanda tasarruf sağlıyor.
Evet, evet.
Peki, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim, rica ederim.